Merhabalar, bugün sizlere mühendislik hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Türk Dil Kurumu'na göre mühendis, insanların her türlü ihtiyacını karşılamaya dayalı çeşitli yapılar, yol, köprü, bina, peyzaj, çevre gibi şehircilik ve imar dışı alanların ilkeleri, bayındırlık, tarım ve beslenme gibi gıda, fizik, kimya, biyoloji, elektrik, elektronik gibi fen, uçak, gemi, otomobil, motor, iş makineleri gibi teknik ve sosyal alanlarda uzmanlaşmış, belli bir eğitim görmüş kimsedir. Modern anlamda mühendis, bilim insanlarının ürettiği teorik bilgiyi tekniker ve teknisyenlerin uygulayabileceği pratik bilgiye dönüştüren kişidir. Arthur Milne Willington'a göre mühendislik, beceriksiz birinin 2 dolara kötü yaptığı bir şeyi 1 dolara iyi yapma sanatıdır. Yüksek mühendis, mühendis olan kişilerin yüksek lisans bitirerek elde ettikleri ünvana denmektedir. Mühendislik felsefesi ilk başta matematik olmak üzere ihtiyaçların karşılanmasında emniyet, ekonomi ve estetiğin göz önüne alınmasıdır. Ters mühendislik, mühendisliğin temelidir. Felsefi açıdan klasik mühendislik, teknikten bütünselliğe ulaşmaktır. Ama ters mühendisliğin ilkesi bütünsellikten tekliğe ulaşma gayesini taşır. Sanatsal tasarım ve aynı zamanda endüstriyel tasarım anlamında birçok sanatçı tabiattan esinlendik ve ilham aldık ifadesini kullanmaktadır. Aslında bu noktada Ar-Ge anlamıyla evrim bilimi mevcut bilim tarafından ters mühendislik temelleriyle incelenerek şu anki bilimsel doğrusal mühendislik anlayışını var etmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak isterseniz info@konsantrebilgiler.com adresine mail atın, irtibata geçin, bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.